夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几分荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Unutma. O veledi doğurmana izin veren benim.
Babasız değil o. O benim vecinin...
Yaşamasını istiyorsan, herkese benim çocuğum olduğunu söylemek zorundasın. Anladın mı beni? Sana söyledim.
忆过往，若家乡，空荡荡一场。
Mutlu ol ya da olma. Ben senin tek kralınım.
几番欢断情 太长，是谁盼望，谁归谁身旁？
Kimsenin sana eziyet etmesine izin vermem. Saçının teline bile dokundurtmam.
千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总 是离 愁绕指尖。
Fikrimi değiştirdim. Tianmin benim yanımda kalacak.
爱恨轮转，心不
Çünkü ancak bu sayede yanımda kalmanı sağlayabilirim.
安。的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Lee abla. Lee abla.
牵也剪不断，越离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。
Lee abla. İçeri gel konuşalım.
前的缘，化作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Hadi buraya gel çabuk.
Bayan Len, sorun nedir?
Cin abi ve Lee abla sonunda bir araya geldi. Bu harika.
Kaderlerinde evlenmek olan iki kişinin bir araya gelmesini sağladık. Kırık ayna onarıldı. Peki sen neden ağlıyorsun?
Bunlar mutluluk gözyaşları. Onların saadeti için.
Öyle mi? Belli ki birbirimize benziyoruz.
Benziyor muyuz? Ne demek bu?
İç dünyamız biraz karmaşık. Yeniden birleşmiş olmaları bizi mutlu etti. Ama öte yandan tekrar bir araya gelmiş olmaları bizi hüzne düşürüyor. Doğru mu? Len, sen Jin'i seviyorsun, değil mi?
Aynı dertten müzdarip, sorunlu iki insan.
Ama Lia abla Jin abiyle mutlu olabilir değil mi? Jin benim duygularımı hiç anlamasa da olur. Bu hiç önemli değil. Çünkü ben biliyorum ki Lia abla çok iyi bir insan. Umarım birbirlerinden hiç ayrılmazlar. Sonsuza dek mutlu olurlar.
Seni çok iyi anlıyorum. Belli ki sadece hüznümüz aynı değil. İkimizin de durumu çok vahim.
Cin, çok kilo vermişsin.
Sen yanımda yoktun. Hala yaşadığına bile inanamıyorum. Sana bir bakayım. Lee, gözlerinin için bu kadar hüzün dolu. Söyle, sana nasıl davrandı?
Bana kötü davranmadı.
Bütün bir yıl ne yaptın? Her şey yolunda mıydı? Haberin var mı? Çin sarayına girdiğini öğrendiğimde seni kurtarmak için oraya girmek istedim. Ama daha birkaç adım atamadan muhafızlar beni yakaladı.
Sen Çin sarayına mı girdin? Bunu biliyordum, o sendin. Sana bir şey yaptılar mı? Çin yasaları katıdır. Yakalandığında ağır işkencelere maruz kalırsın. Nasıl böyle aptal olursun?
Neredeyse sürgüne gönderiliyordum. Şükürler olsun ki Usta Tian tam vaktinde yetişti.
Li, bunların hepsi geride kaldı. Ne kadar acı çektiğimin önemi yok. Şu an sen benim yanımdasın ya. Bu her şeye değer. Bundan sonra benden bir adım bile uzaklaşmana izin vermem. Seni canı pahasına koruyacağım. Dünyanın öbür ucuna kadar da takip etseler seni alıp götüremeyecekler. Biz hep yan yana olacak ve aynı yerde öleceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.